Evin yok. Ya herkesin şeyi aynı değil ki. Beş parmak aynı olmadığı gibi beş kardeş de aynı olmaz kardeşim. Haset kalbe girdi mi Allah muhafaza. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haset insanın amellerini yok eder. Namazı yok eder, orucu yok eder, hayır hasenatı yok eder, ibadetleri yok eder. Nasıl ki ateş odunu yok ediyorsa haset de senin bütün amellerini yok eder. O sahabi cennetlik yapan en büyük sebep kalbinde haset olmaması. Hasetçi adam Allah'ın ona verdiğine rıza göstermeyen adamdır. Çünkü biz biliyoruz ki her şeyi veren kimdir? Allah'tır ya. Zenginliği veren Allah, fakirliği veren Allah, hastalığı veren Allah, arabayı veren Allah, evi veren Allah. Sen demek ki Allah'ın rızasına kanaat göstermiyorsun. Demek ki sen Allah'tan razı değilsin. Hasetçi bir adamın başka açıklaması yoktur. Ne gerek var kardeşim haset edeyim ya, Allah hamdü senalar olsun. Arabam olmasa ne olur ya? Ya da evim olmasa ne olur ya? Niçin sağın solun malına mülküne göz dikeceğim ki? Allah muhafaza kardeşim. Haset duygusunu atmadığınız müddetçe Allah'ın rızasını eremeyeceksiniz. Kalbinizde haset hastalığını yok edin. Yok edin ki kafanız rahat olsun. Gönlünüz mesut bahtiyar olsun. Demek ki Rabbim benim için bunu hayırlı görmüş, ondan dolayıydı. Belki ev benim için hayırlı olmayabilirdi. Belki bir şirket benim için hayırlı olmayabilirdi. Belki çok para, yatlar, katlar benim için hayırlı olmayabilirdi. Allah bana bunu vermişse benim için hayırlı olan budur. Ha, ne güzel bir şey. Resulullah ne diyor aleyhissalatü vesselam? Siz kendinizden dünyalık olarak üsttekilere bakmayın. Kendinizden aşağıdakilere bakın. Niçin? Vallahi kendinizden yukarı bakarsanız nankör olursunuz. Allah'ın nimetine karşı nankör olursunuz. Niye onda var da bende yok dersiniz. Niye benim arabam yok? Niye benim evim yok? Bak bu sefer şükürsüzlük hale gelirsin. Allah'a karşı nankör olursun. Ama Resulullah diyor dönüp aşağı baksanız, kendinizden dünyalık olarak aşağı baksanız o zaman Allah'a şükredersiniz. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Belki benim arabam yok ama ayağım var. Bak birçok insan var ya Rabbi görüyorum ayağı yok. Ya Rabbi sana şükürler olsun benim ayağım var. Onun için kardeşlerim her daim kendinizden aşağıdakilere bakın. Yukarıdakilere bakmayın. Allah muhafaza kıskançlık başlayacak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıskançlık iki yerde caizdir demiş. Sadece şu iki yerde hariç. Başka neymiş? Birincisi caiz olan yer bir adam alimdir. Allah ona ilim vermiş. O adam ilmiyle ne yapıyor? Amel ediyor, insanlara anlatıyor. Bu kıskançlık. Keşke bize de böyle Allah ilim